Allah kahretsin.
Sana biraz uzak kaldı.
Teşekkür ederim.
Ben de alayım.
Ver ki biraz da bana ver.
Zümrüt. Zümrüt nerede?
Odasında yok mu yavrum?
Yok odasında. Ben her yere baktım, hiçbir yerde yok.
Yok mu?
Buralardadır.
Allah Allah. Hasta kadın nereye gider sabah sabah?
Serhat, lavaboya falan baktın mı?
Yok yenge yok. Baktım her yere ya. Hiçbir yerde yok. Telefonu da almamışım. Ülfet Hanım, siz bilmiyor musunuz nerede olduğunu?
Yok kurbanım. Vallahi bak dün bize de kızdıydı, odasından kovdu. Ben de en son gece gördüm. Kız Melek, sen gördün mü ablan nerede olabilir kız?
Bilmiyorum ki, nereden bileyim.
Allah Allah. Sabah sabah nereye gider bu kız kız? Kurban olayım, kavga mı ettiniz ha? Kızı kızdırdın mı yoksa?
Allah kahretsin.
Kızım sen bilmiyor musun kız?
Ay bilmiyorum.
Buyurun. Siz şey değil misiniz ya? Demirkanların...
Evet. Serhat Demirkan'ın eşiyim.
Ne oldu işe, bir şey mi oldu?
Hayır hayır, merak etmeyin lütfen. Ben eğer vaktiniz varsa biraz konuşmak istiyordum.
Oğlum siz nasıl adamlarsınız ya? Kız buradan çıkıp gidiyor, bana haber bile vermiyorsunuz.
Beyim, biz Zümrüt Hanım'a buyurun, nereye gidecekseniz biz götürelim sizi dedik. Kabul etmedi. Daha sonra da anlattığım gibi işte taksiye binip gitti.
Bizim taksi durağından mı çağırdınız?
Evet beyim.
Ara bakayım şurayı.
Alo.
Ver bana. Alo. Ben Serhat Demirkan. Sabah konaktan eşimi almışsınız bir adrese götürmüşsünüz. Öğrenebilir miyim burayı? Tamam, bekliyorum. Kozaklı mı?
Siz iyi misiniz?
Aslında buraya gelmeden önce kafamda bir sürü soru vardı. Ama şimdi nereden başlasam bilmiyorum.
Onun adı korku. İnsan alacağı cevaptan korkunca soracağından da vazgeçiyor.
Dün olanlar benim kafamı çok karıştırdı. Yani ben uzun zamandır uyuyordum. Bir kaza geçirmiştim. Yani o yüzden bazı şeyleri algılamakta zorlanıyorum.
Büyük geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Hani dün siz dediniz ya.
Işık'ın öz babası sizin eşiniz Serhat Demirkan diye. Dedim evet. Üstelik sarhoş olduğum veya başka bir şeyden saçmaladığım için değil. Ne kadar istemesem de hepsi buz gibi gerçek.
Peki Deniz öz annesi mi?
Zümrüt Hanım ne olur beni yanlış anlamayın ama ya bu soruları neden kocanıza değil, ailenize değil de gelip bana soruyorsunuz?
Çünkü onlar ben hasta olduğum için bana gerçekleri anlatmaktan kaçıyorlar. Halbuki bu durum beni daha çok hasta edecek, farkında değiller. Onlar susunca benim sorularım bitmiyor ki. Kafamın içi yangın yeri sanki. Ben bütün bunların üstesinden tek başıma gelemiyorum. Birinin bana yardım etmesi gerekiyor. Ne olur bildiklerinizi anlatın.
Zümrüt Hanım, benim size anlatabileceğim bir tane hikaye var. Ailemi 9 yaşında kaybettim ben. Annem, babam, abim. Hepsi bir gecede. Akrabalarım falan değil. Babamın en yakın arkadaşı vardı. O sahip çıktı bana. Okuttu, büyüttü. Meslek sahibi yaptı. O adam sayesinde tekrardan tutundum hayata. Hayat da bana o kadar güzel bir karşılık verdi ki. Nergis. Nergis'le birlikte büyüdük biz. Bana babalık yapan adamın kızıydı. Her şeyim oldu o benim. Annem, babam. Giden kim varsa oldu.
Ben de onun bir şeyler olayım istedim. Çok istedim. Olmadı. Beceremedim. Çocuğumuz olmayınca soldu Nergis. O hayat dolu kadın gülmez oldu. Allah'ın işine karışılmaz tabii ama dayanamadım karımın o haline. Bir çocuğumuz olsun istedim. Evlatlık edinelim dedim. Başta istemedi.
Evlatlık edinmediyseniz nasıl?
Ya o istemedi ama ben biliyordum kucağına bir bebek alırsa ona iyi geleceğini.
Yani siz Deniz'den...
Çalmadım herhalde hanımefendi. Bebek hırsızı değilim ben. Deniz zaten istemiyordu çocuğumu. Yani doğurmuştu, birine verecekti. Ben almasaydım başkası alacaktı işi.
Ulan Cihan. Dua et karıma bir şey olmuş olmasın. Dua et.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.